Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşan Destur, Mevlana Şamullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Fe aynama tuvellu fesemme vechullah. Allah Azze ve Celle nerede? Allah her tarafta her şeye ihata eden, ilmine akıl ermeyen Allah Azze ve Celle'dir. Her şey Allah için yapılması lazım insan için. Allah'a şükür, Allah'ın mülkünde bu bize dünyada verdiği şeylere, nimetlere şükür olsun. Onun nimetleri çok fesiruflardı diyor Allah Azze ve Celle. Yeryüzünde yürüyün, Allah'ın mülküne bakın, azametine şahit olun. Allah'ın azameti yarattığından belli olur. Kendisini akıl idrak edemez. Allah'a şükür bu yolculuk yaptık epeyce bir uzak bir yerlere. Allah'ın yarattığı güzellikleri, insana verdiği nimetleri gördük. Her tarafta var. Her tarafta nimet vermiş Allah Azze ve Celle. Yaptığı her şey güzeldir Allah Azze ve Celle'nin bütün yarattıkları güzel. Güzelliği çirkin eden asiliktir, küfürdür. Yoksa neresi olursa olsun hakikat güzeldir. Hakikati güzeldir. Onu dediğimiz gibi küfür çirkin eden odur. O küfür kalkarsa yani aslına döner her şey. Gene güzel olur. Allah'a itaat edip Allah'a ibadet etmek güzelliğin sebebidir. Küfür etmek de çirkinliğin sebebidir. Onun için insanlar onu bildikçe o güzellikten faydalanır, kendilerini kurtarır. Bu güzellik zaten Geçicidir. Ne kadar güzel olsa sen de kalmazsın, ben de kalmam. Kalan olan insanın yaptığı amellerdir. Onun için dünyaya mağrur olmayın diyor Allah Azze ve Celle. La tegarrannakum hayatü dünya. Çok güzel olabilir ama iman şey olmadıktan sonra bir faydası yok. Allah muhafaza etsin. Oradaki ihvanlarımız, Müslümanlar en büyük dertleri işte imandır. Çünkü küfür deryasının içinde yaşıyorlar. Her şey çok güzel, çok şey dünya kandırabiliyor insanları. İnşallah yardım edici olsun, Allah razı olsun. Ki güzel ikram ettiler, güzel baktılar. İhvanlarımız Şeyh Baba'yı senelerce görmeyen hem Kanada'dan hem Amerika'dan da geldiler. Çünkü biz Amerika'ya gidemedik. Onlar geldiler orada daha yakın diye. Güzel oldu yani. Allah mübarek eylesin. İnşallah hayırlara vesile olsun. Müslümanlar kendilerini Allah'a versinler. Allah'a daha fazla güvensinler. Çünkü ona buna güveniyorlar. Ondan sonra bir şey olmuyor. Allah'tan başka güvenecek yok. Allah'a sığının. Allah muhafaza eder inşallah. Şöyle yaptık, böyle yaptık diye de <coughs> inşallah Allah'ın muhafazasında olsunlar. Hepsi inşallah imanları sağlam olsun. Oradaki insanlara da hidayete vesile olsun. Oradaki insanlar tabii her şey çok güzel, çok daha iyi, Müslümanlardan çok daha her şeyde daha iyi ama işte eksikleri iman olmadıktan sonra hiçbir şey yaramaz. Ne kadar iyi olsa yani o iki kelimeyi iman kelimesi, İslam, imana girsin, İslam'a girecek kelimeler söylemedikten sonra bir fayda etmez galiba. Allah alem. Allah yardımcılar olsun. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.